Selamlar. Gecikmeli de olsa American Horror Stories'in ikinci sezon 5. bölümü olan Bloody Mary incelemesiyle geldim. Videonun başından da söylemem gerekiyor ki ben bu bölüme bayıldım. Bir önceki bölümün videosunu yayınladığımda videonun altına yorumlarda Bloody Mary'yi çok seveceğimi söylemiştiniz çoğunuz ve gerçekten de bu bölümü çok sevdim. İzlerken dedim ki evet 4 bölümdür ben bir şey bekliyordum. Evet 4 bölümdür beklediğim şey buymuş. Videoya başlamadan önce hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. O zaman başlayalım. Bloody Mary bölümüyle çok iyi bir bölüm izledik ve açıkçası ben ondan sonra 6. bölüm olan Facelift için ki hala izlemedim, oldukça fazla umut beslemeye başladım. Çünkü ondan önce yayınlanan bölüm Milkmaid, Cody Fern'e rağmen vasat bir bölümdü. Ve artık her ne kadar Bloody Mary'nin iyi bir şey olacağına dair ümitlerim olsa da genel anlamda sezondan ümidimi kesmeye başlamıştım. Bununla birlikte Bloody Mary resmen güneş gibi doğdu tüm karamsarlığımın üstüne. Bloody Mary'nin konusundan bahsedecek olursam, Bloody Mary hikayesini aslında çoğumuz biliriz. Bir urban legend'dır, yani bir şehir efsanesidir. Aynanın karşısına geçip 3 kere Bloody Mary dediğinizde Bloody Mary gelir. Ondan sonrası katliamlar, felaketler, korku temalı bir urban legend'dır ve çok fazla korku filmi temasında, korku hikayesinde Bloody Mary konsepti işlenmiştir. Dizide de 3 yakın arkadaş ve onlardan bir tanesinin kız kardeşi Bloody Mary mevzusu hakkında konuşuyorlar bununla ilgili ve daha sonrasında da bunu denemeye karar veriyorlar. 4 genç kız 4 ayrı odada 4 ayrı aynanın karşısında hepsi aynı anda mumlarını yakıp 3 kere Bloody Mary derler ve Bloody Mary'yi çağırırlar. Bu arada konuştukları mevzudan yola çıkarsak dizide dönen efsane şu şekilde: Bloody Mary'yi ayna karşısında ismini söyleyerek çağırırsın ve Bloody Mary geldiğinde senin gerçek yüzünü görür. Eğer gördüğü şeyden hoşlanmazsa senin gözlerini oyarak çıkarır ve Bloody Mary senin içindeki gerçeği gördüğünde senin sahip olmak istediğin şeye ulaşmak için yapman gereken şeyi söyler sana. Dizideki Bloody Mary efsanesi bu şekilde dönüyor. Ve bizim karakterlerimiz de Bloody Mary'yi çağırdığında hepsi ayrı ayrı ayna karşısında Bloody Mary'yi görüyor ve Bloody Mary onlara sahip olmak istedikleri şeye kavuşabilmek için yapmaları gereken şeyleri, ki bu şeyler korkunç şeyler, bunlara dair vaatlerde bulunuyor. Yani mesela örnek verecek olursak nedir? Okulun amigo kız, yani pompon kız takımındakilerden biri olan karakterlerden bir tanesinin hayali pompon kız takımının kaptanı olmak olduğu için mesela Bloody Mary ona da diyor ki kaptan takla atma hareketini yapacağı zaman onu tutma, düşsün, işte boynunu kırsın, felç olsun ve böylece sen onun yerine kaptan olacaksın.
Böyle çirkin yollarla amaçlarına ulaşmanın yöntemlerini gösteriyor onlara. Ve tabii oldukça ürkütücü bir görüntü var karşılarında. Haliyle kızlarımız korkuyor ve hepsi ortamı terk ediyor. Bir şekilde dağılıyorlar. Ama Bloody Mary onların peşlerini ertesi günde bırakmıyor ve anlıyoruz ki istediğini elde edene kadar onlarla yaptığı anlaşma, yani ben size bunun yolunu gösterdim, siz de karşılığında bunu yapacaksınız anlaşmasından bahsediyorum. Bu anlaşma yerine gelene kadar da peşlerini bırakmıyor ve ya onun istediği gibi olacak ya da öleceksin şeklinde bir anlaşma olduğu için de haliyle işler bir noktadan sonra ciddi anlamda karışıyor. Temel olarak aslında bölümün hikayesi, bölümün gidişatı bu. Ben bölümün kurgusuna ayrı, hikayesine ayrı, atmosferine ayrı bayıldım. Karakterlerini de genel olarak oldukça sevdim. Açıkçası American Horror Story, American Horror Stories evrenlerine dair özlediğim birçok şey vardı burada. Gotik atmosfer, karanlık, şiddet, vahşet, korku. En önemlisi de korkutuculuk. Korkutucu bir atmosfer, korkutucu bir tema. American Horror Stories'in horror kısmını biz açıkçası izlediğimiz 4 bölümde görmedik. Bu bölümde gerçekten bu evet bir korku dizisi diyebileceğimiz bir temada bir dizi seyrettik ve atmosfer de gerçekten evet ben şu an bir korku dizisi izliyorum, hafiften de tırsıyorum atmosferiydi. Bloody Mary konsepti aslında American Horror Story için oldukça önemli bir konsept. Çünkü şöyle ki her American Horror Story sezonu başlamadan yaklaşık birkaç ay önce daha o sezonun teması açıklanmamışken fanlar sürekli acaba bu sezonun teması şu mu olacak, bu mu olacak diye konuşurlarken sürekli etrafta bir Bloody Mary teması döner. Yani fanların çoğunun en büyük dileklerinden bir tanesi bir sezonluk bir Bloody Mary temalı sezon izleyebilmek. Bununla birlikte bu temayı American Horror Stories'in bir bölümünde işledik ve çok iyi işlenmişti. Çok güzel bir bölümdü. Ama bu bende biraz burukluk yarattı. Çünkü buradan şunu mu çıkarmalıyız? Siz çok Bloody Mary istediniz, biz de size buyurun Bloody Mary'yi veriyoruz. Yani bir sezonluk hikaye isteyen bizlere bir bölümlük stories hikayesiyle bizim ağzımıza bir parmak bal mı çaldılar acaba? Ve biz ileride herhangi bir sezonda Bloody Mary'li bir sezon izlemeyecek miyiz acaba? Bu bir soru işareti. Böyle doğaüstü güçlere karşı savaş verildiği, doğaüstü güçlerin gençlere kıyım yaptığı sürdeki teen slasher'larda kurgu içerisinde olmazsa olmaz bir mevzu vardır. Nedir? Bir noktada gençlerden bir tanesi bu doğaüstü güce karşı koyabilmek için bazı araştırmalar yapar. Bilgisayar karşısına geçer, antik güçlere dair bu kitaplar karıştırılır. Bu tarz kadim mevzularla ilgili bilgileri olan yaşlı insanlara danışılır. Onlardan bazı bilgiler alınır ve sonuçta toplanan bilgilerle bu karanlık güce karşı savaşılır bir şekilde ve genelde de bu araştırmayı yapan kişi sonrasında sağ kalır ya da Birilerinin sağ kalmasına vesile olur. Bu bölümde de bunu kullanmışlardı. Biz Alice'in önce bilgisayar başında, daha sonra bizzat belli mekanlara giderek konu hakkında bizzat bilgisi olan kişilerle görüşerek Bloody Mary'e karşı bir takım bilgiler toplamaya çalıştığını gördük. Ya da en azından öyle zannediyorduk diyelim. Yani biz bunun amacının Bloody Mary'yi durdurmak olduğunu düşünüyorduk. Daha sonrasında aslında amacının daha farklı bir şey olduğunu öğrendik ki o kısımdan ayrıca bahsedeceğim. Bu arada Alice'in internet araştırmaları yaparken gördüğü bir şey vardı. O da hep Bloody Mary efsanesine dair görsel fotoğraf ya da çizim olarak da olan kadın fotoğraflarının hepsinin beyaz kadınlar olmasıydı. Ve hatta bir noktadan sonra kendi Bloody Mary'leriyle ilgili bilgi toplayabilmek için siyahi Bloody Mary üzerine araştırmalar yapmaya başlamıştı Alice. Bu nokta özellikle de Amerika'daki American Horror Stories izleyicilerini ikiye bölmüş durumda. Bir kısım bundan oldukça rahatsız olmuş. Karakterlerin ve Bloody Mary'nin siyahi olması, olayın da ırkçılığa dayandırılması çok hoşlarına gitmemiş belli bir kitlenin. Ama hani burada neden beyaz Bloody Mary'yi siyahi yaptınız gibi bir tepkiden ziyade, neden mevzuyu ırkçılığa bağladığınızdan ziyade Bloody Mary temasını niye beyaz Bloody Mary, siyahi Bloody Mary diye böyle ayrıştırdınız, niye böldünüz, iki farklı Bloody Mary yarattınız tarzı bir tepkiyle gelmişler. Beni mevzu rahatsız etmedi. Irkçılık kısmına getirmeleri de, yani Bloody Mary'nin Bloody Mary olmasının sebebinin ırkçılıkla ilgili bir mevzuya dayanmasına da bu hikaye de beni rahatsız etmedi. Çünkü bu sefer adama derler ki yani madem bu ayrıştırmadan memnun değilsiniz, o zaman siz de niye bütün Bloody Mary varyasyonlarına bugüne kadar hep beyaz çalıştınız diye insana sorarlar. Yine bölümle ilgili olarak şunu söylemem gerekiyor ki atmosferine bayıldım. Benim bugüne kadar çekmiş olduğum korku temalı dizi film videolarını izleyen herkes şunu bilir ki ben gotik temalı olan her şeye bayılırım. Bu yüzden de bu bölümün atmosferi özellikle çok hoşuma gitti. Bloody Mary efsanesi gereği ayna objesiyle zaten birebir bağlantılı olan bir hikaye ve ayna objesi, yansıyan objeler çok güzel kullanılmıştı. Genel olarak hikaye akışı içerisinde hem de dekor olarak çok güzel kullanılmıştı. Mesela gece çekimleri zaten çok güzeldi. Çok ürkütücü, çok gotikti. Onun dışında mesela bu yaşlı kadının kulübesine giden yoldaki o aynalar her tarafa saçılmış, serpiştirilmiş ve hepsi birbirinden farklı, hepsi birbirinden dekoratif, hepsi birbirinden ürkütücü olan bu aynalar mevzusu mesela çok hoşuma gitti. Bloody Mary'nin makyajı çok gotikti, kostümü çok gotikti, çok etkileyiciydi. Ben çok sevdim. Yani aslında özellikle hikayenin Bianca ve Alice kulübe yoluna girmeye başladığı andan itibaren sonuna kadarki kısım çok iyiydi. Bölümde iki twist vardı. İlkini belli bir noktaya geldiği andan itibaren tahmin ettim zaten. İkincisini ise kesinlikle tahmin etmedim. İlk twistimiz neydi? Biz aslında Alice'i hep başından beri bizimkilerin yanında onlar gibi Bloody Mary'yi durdurmak ve her şeyden kurtulmak istiyor zannediyorduk. Oysa ki Alice Kız kardeşine rağmen Bloody Mary'nin ona vaat ettiği şeyi daha fazla istediğini fark ettiği için Bloody Mary ile bir anlaşma yapmıştı. Yani aslında başından beri küçük ipuçları var mıydı? Vardı diyebiliriz. Neydi mesela? Biz kızların hepsinin ağzından şunu duymuştuk. Bloody Mary'nin onlara isteklerine kavuşabilmeleri için ne yapmaları gerektiğini söylediğine dair o cümleleri duymuştuk. Alice hariç. Alice sahip olmak istediği şeye kavuşmak için Bloody Mary'nin ondan ne yapmasını istediğini bizimle paylaşmamıştı. En başta sadece bundan dolayı bile biraz uyanabilirdik. Ama ben uyanmamıştım açıkçası. Ne zaman uyandım? Ne zaman ki Alice kız kardeşi Bianca'yı aldı ve orman yolunda yürümeye başladılar. O noktada Alice'in çok tekinsiz hareketleri vardı. Yani aşırı tedirgindi. Bianca ile kesinlikle göz teması kurmuyordu ve sürekli geçiştirir bir tavrı vardı. Direkt olarak zaten o noktada Alice'de bir şey olduğunu ve kulübeye vardığımızda muhtemelen Bianca'yı öldüreceğini ya da öldürmeye çalışacağını tahmin ettim. Nitekim öyle oldu. Twist'in bu kısmını tahmin etmiştim ama bu twist'le ilgili olarak tahmin edemediğim şey yapılan anlaşma gereği sadece oraya kız kardeşini götürüp öldürmek değil, öncesinde diğer iki kızı da yani Lena ve Maggie'yi de bizzat Alice'in öldürmüş olması ve Bloody Mary ile aslında onu serbest bırakmak üzerine bir anlaşma yapmış olmasıydı. Bu kısmını kesinlikle tahmin etmemiştim. Aranızda Lena ve Maggie'yi Alice'in öldürdüğünü tahmin edebilen var mıydı bilmiyorum. İkinci twist'i de kesinlikle tahmin etmemiştim. İkinci twist bize şunu gösterdi ki Bloody Mary'nin serbest kalabilmesi için yerini başka birinin doldurması gerekiyor. Ve bu kişi de maalesef ki Bianca oldu. Yerini başka bir kişinin doldurması mevzusu kesinlikle benim için twist oldu. Kesinlikle böyle bir şey beklemiyordum. Öncesinde duygusal bir sahne yaşandı. Bloody Mary Bianca'ya hikayesini anlattı. Nasıl hapsedildiğini, Mami Wata'nın güçlerini kullanarak onu hapseden kadını nasıl öldürdüğünü, tamamen kandırılmış, beyni yıkanmış o kızı istemeden kollaması, koruması gerekirken nasıl da öldürdüğüne dair hikayesini anlattı. Ve aynı zamanda aynı Bloody Mary Bianca'ya onunla ilgili gördüğü şeyin masumiyet olduğunu söylemişti. Bloody Mary'nin şöyle de bir sözü vardı. O öldürmek istemeyip öldürdüğü kız çocuğuyla ilgili olarak. Ben ona doğru yolu göstermeli, işte onu koruyup kollamalıydım ama ben intikam hırsıyla onu da öldürdüm diye. Bunu söylediği zaman Bianca da artık ablası da öldüğü için yapayalnız kalınca direkt olarak ben şöyle düşündüm. Bianca Bloody Mary'yi kurtaracak. Masumiyetinden dolayı ve onu kurtardığından dolayı Bloody Mary de ona mükafatını verecek. Bir şekilde Yale'e girecek ve ikisi birlikte bir hayat sürdürecekler bundan sonra. Diğer kızı koruyup kollayamadığı için koruyup kollama, doğru yolu gösterme kısmını Bianca üzerinden yapacak. Bianca üniversitede okurken kaçırdığı hayatını yaşayacak Bloody Mary'de diye düşünürken bir anda Bianca Artık bu zulmü durdurması gerektiğini, bu acıların bitmesi gerektiğine inanıp Bloody Mary'yi aynadan hapis olduğu yerden çıkarırken Bloody Mary onun kendi yerine aynada hapis olmasına izin verdi. Bu beni birincisi şaşırttı, ikincisi mutsuz etti. Bunca lafı edilen masumiyet muhabbetinden sonra Bloody Mary'yi serbest bırakmanın mükafatı bu muydu? Finalden de bahsetmem lazım. Tabii ki finalde artık yeni Bloody Mary'mizin Bianca olduğunu gördük. Siyahi bir genç kızımız ayna karşısına geçmiş ve 3 defa Bloody Mary ismini zikretmek suretiyle Bloody Mary'yi çağırmıştı ve o anda mum söndü ve biz aynada yeni Bloody Mary'mizi, Bianca'yı gördük. Bununla ilgili olarak da bir memnuniyetsizliğim var. Bloody Mary Bianca'yı aynaya hapsettiğinde Bloody Mary olmanın zalimlikle eşdeğer olmadığını, yeri geldiğinde işlerin naziklikle de ilerletebileceğini söylemiş. Bloody Mary olmak demek insanları sahip olmak istedikleri şeyi elde edebilmek için korkunç bedeller ödemeye, korkunç şeyler yapmaya itmek değildi Bloody Mary'nin söylediğine göre. Ve bu tam da aslında Bianca'ya göre bir şeydi. Biz de tahminimce şöyle bir şey görecektik. Yeni Bloody Mary, Bianca insanları daha pozitif, daha iyi yönlendirmelerle istediklerini elde etmeye yönlendirecekti. Daha temiz yollar sunacaktı. Bununla birlikte biz o siyahi kızımız Bloody Mary'yi çağırdığında ve mum söndükten sonra aynada Bianca görüldüğünde bayağı ürkütücü, karşısındaki kişiyi korkutmaya, tedirgin etmeye yönelik tavırları olan bir Bloody Mary varyasyonu gördük. O tırnaklar çıktı hemen, yüzünde böyle korkunç bir gülümseme falan. İlk Bloody Mary'nin versiyonu ikisi gibi bir şeydi. Tüm o masumiyet, zalim olmak zorunda değil, nazik de olabilir muhabbetleri hiç mi oldu? Bize gösterdikleri an işte korkutucu bir Bloody Mary var karşınızda anıydı. Diğer Bloody Mary gibi ürkütücü, korkutucu olacaksan, karşındaki kişileri korkutacaksan o zaman bunca masumiyet muhabbetinin anlamı ne? Bize verilen görüntü hiç de insanları böyle tatlış tatlış iyi şeyler yapmaya ikna edecek bir Bloody Mary tasviri değildi. Oyunculuklara gelirsek Bloody Mary'yi trans model Dominique Jackson canlandırıyordu. Mükemmeldi. Çok beğendim oyunculuğunu. Aşırı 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 beğendim. Özellikle kulübe sahneleri gelmeye başladıktan sonraki oyunculuğu zaten aşırı iyiydi. Ryan Murphy'nin sevdiği ve birlikte çalışmaktan hoşlandığı birisi. Ryan Murphy'nin Netflix dizisi Pose'da zaten 26 bölüm boyunca rol alan birisiydi. Ben kesinlikle ama kesinlikle American Horror Stories'in herhangi bir sezonunda uzun soluklu olarak, yani böyle bir bölümcük falan böyle görünüp kaybolan oyuncular gibi değil, sezonun ana kadro oyuncularından bir tanesi olarak Dominique Jackson'ı kesinlikle görmek istiyorum. Bianca'yı canlandıran oyuncu Quvenzhané Wallis'ten biraz bahsedelim bence. Çünkü kendisi aslında önemli bir oyuncu. Şöyle ki aranızda izleyen var mı bilmiyorum. Uzun yıllar önce Beast of the Southern Wild isimli bir film seyretmiştim ve bu kızımız o zamanlar 6 yaşındaydı bu filmde ve o filmdeki oyunculuğuyla 6 yaşında Oscar'a en iyi kadın oyuncu dalında Aday olmuştu. Ki bugün 2022 yılında hala Oscar'a aday olmuş en genç kişi olarak kendisi yer almakta. O zamanki oyunculuğu çok başarılıydı. Bu bölümde de ben Bianca olarak onun oyunculuğunu çok beğendim. Eğer genç kadro içerisinden bu bölümden American Horror Story evrenine birini taşımam gerekiyorsa kesinlikle onu taşırdım ben. Çok güzeldi oyunculuğu, bayıldım. Bloody Mary olmak da çok yakışmıştı ona bu arada. Videoyu toparlayacak olursam bölüm genel olarak hemen hemen her şeyiyle beni oldukça tatmin eden bir bölümdü. Dediğim gibi sadece ben biraz finaliyle ilgili küçük bir hayal kırıklığı yaşadım. Yani o Bloody Mary ile Bianca'nın birbirlerinin hayatlarına yara bandı olması mevzusunu bekliyordum ben. Bununla birlikte genel olarak bölüm çok güzeldi. Facelift için hem bu bölümün hype'ından dolayı heyecanlıyım, hem de bölümde benim Politician'dan hastası olduğum Judith Light oynadığı için ayrıca heyecanlıyım ve ümitliyim. Siz bu videoyu izlerken de ben muhtemelen onun incelemesini çekiyor olacağım. Siz de o arada Bloody Mary bölümü hakkındaki düşüncelerinizi aşağı yorum olarak yazmayı unutmayın. Facelift videosunda görüşene kadar da videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve American Horror Story ve Stories seven arkadaşlarınızla videomu paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar şimdilik hoşçakalın.